Uzun yıllardan beri Şenköy Dedesi'nin e, fahri temizlikçisi, türbedarı, türbedarıyım. Gönülden yapıyorum burayı. Herhangi bir herhangi bir kimseden ücret talep etmeden, ücret almadan buranın temizliğini, bakımına uğraşıyorum ben. Burası bir Allah dostu, veli kulun mekanı. Ee, burası türbenin kapısının girişinde olduğu gibi Şeyhül Arif'in Abdurrahman bin Efendi Hazretleri'nin makamıdır deniliyor. Burada ilk başta yatan kişinin ismi Abdurrahman Efendi Hazretleri. Türbe kapısının üzerinde de öyle yazıyor. Şeyhül Arif'in Abdurrahman bin Efendi Hazretleri'nin makamıdır diye. Burada da e, Seyyid Mehmet el Buhari Hazretleri'nin makamı mevcut ve e, çocuğunun, e, evladının makamı var. Burası yaklaşık altı yüz yıla yakından beri ayakta olan bir yer. Ee, yaklaşık uzun yıllardan beri buranın e, fahri temizlikçisi, türbedarıyım. Buranın en kısa sürede e, bakımına ve tadilat ve restorasyon ihtiyacı var. Göründüğü gibi yağmur yağdığı zaman rütubet içerisinde boyalar döküldü. O yüzden yetkililerden buranın tadilata ihtiyacı var. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum lafı uzatmadan. Burada Peygamberimizin kanını taşıyan Seyyid Mehmet el Buhari Hazretleri ve zamanın sultanı Şeyhül Arif'in Abdurrahman bin Efendi Hazretleri'nin makamı var. Çok kıymetli insanlar. O yüzden devlet yetkililerine sesleniyorum. Buranın en kısa sürede e, tadilat ve restorasyon yapılmasını talep ediyorum.